Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bu videomuzun konusu Ehli Sünnet'in ve dört mezhebin selefisinden nurcusuna kadar hepsinin ortak bir inancı var. Ve bu Kur'an'a ters bir inanış. Nedir bu inanışın adı? Şer'in Allah'tan geldiğine inanmak. Biliyorsunuz Amentü diye bir duamız var. Normalde Amentü yani iman edenler, iman etmek manasına gelen Amentü. Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti. Evet, Bakara yüz yetmiş yedi. Amentü diye bilinen ayettir. Fakat Ehl-i Sünnet'in ve dört mezhebin Amentü ayeti diye bilinen Bakara yüz yetmiş yedinin arasına montaj yapılmış iki kelime var. Şer Allah'tandır. İşte arkadaşlar, bu kalpazan zihniyetli insanlar sizin gözünüzün içine baka baka ayette olmayan şer Allah'tandır'ı oraya öyle bir yapmışlar ki, öyle bir koymuşlar ki yüzlerce yıldır hiç kimse çıkartamıyor. Ve meleketihi ve kütübihi ve rasulühü vel yevmul ahiri ve bil kaderi hayri ve şerrihi. Nerede? Nerede? Yapışın yakalarına. Ramazan'da ev ödevi olsun. Hayır ve şer Allah'tandır yazan ayet hangisi diye bunları sorun. Lütfen sorun. Orada şer Allah'tandır diye bir şey yok. Şer Allah'tandır diye iki kelime Kur'an'da yok. Peki Kur'an'da olmayan bir şeyi, hem de bu kadar önemli bir şeyi bu insanlar nasıl yapıyorlar bu zulmü? Bu gaddarlığı nasıl yapıyorlar? İnanmak mümkün değil, değil mi? Adamlar da bol bol laf kalabalığı ve size yine götürecekler hadislere ve sünnete. Resul bir gün dedi ki şer Allah'tandır. Bitti. Adamlar konuyu kapatıyorlar. O ayette olmayan, koca Kur'an-ı Kerim'in içinde olmayan şer Allah'tandır'ı öyle bir öğretmişler ki seksen yaşındaki amca ne yaparsan yap artık geri vitese takmaz. İnanmış, şer Allah'tandır'a inanmış. Ne Nisa yetmiş dokuzu biliyor. Nisa yetmiş dokuzdan da haberi yok. Bakara yüz yetmiş yediden de haberi yok. Ama duayı biliyor. Peki bu içine montaj yapılmış, Allah'ın ayetinin manası çarptırılmış. Bunu bu insanlar nasıl kabul ettiler? Nasıl benimsediler? Çok basit. Küçükken verdiler. üç yaşındayken duydu, seksen üç yaşında silemiyor. üç yaşındayken duymuş.
Bakın şimdi çok basit bir videoda ben bu hayır şer meselesi için bu videoyu aldım arkadaşlar. Bakın TikTokçu Sürmeli hocamız ne diyor? Bu da sürmelidir kendisi biliyorsunuz. Sürme sünnet ya. Ee, ama tabii siz sürmesini göremeyeceksiniz. Kusura bakmayın.
Ben size daha güzelini söyleyeyim. Toptan söyleyeyim. Siz toptan seversiniz. He?
Doğru söylüyor. Siz toptan seversiniz diyor. Toptan cennete, toptan cehenneme. Biliyor, cemaatini biliyor adam. Tek tek olmaz, zor. Toptanı seversiniz.
Perakende falan seversiniz. Ucuzluk severiz. Nasıl? Her kim Ramazan-ı Şerif girdiğinde
Ramazan-ı Şerif girdiğinde. Arkadaşlar normal bu yurdumun insanı, bunun gibi çok var böyle. Arap taklitçisi. Bunlar Arap taklitçisi. Kardeşim Kur'an'ı Arapça oku. Başımızın tacı, sorun yok. Ne kadar güzel. E Ramazan nedir yani? Şafii. Şafii. Bak şunun Ramazan deyişine bakın. Nasıl da kırıtıyor.
bir Nisan akşamında Fetih Suresi okursa diyor, o sene bütün belalardan korunur. Sağımız bela, solumuz bela, korona var, yukarıda savaş var, aşağıda savaş var, koronanın varyantları var, ölen ölene, vefat eden edene, ölümler hızlandı, çoğaldı, korunmak istiyoruz.
Bir sene.
Nasıl? bir Nisan akşamı Fetih Suresi okuyan bütün belalardan Allah'ın izniyle mahfuz oluyor, korunuyor. Bazı şeyler manevidir, maddi kafayla çözemeyiz. O yüzden manevi tedbirleri de maddi tedbirlerin yanında almak lazım. Rabbimize sığınmak lazım. Bela da Allah'tandır, nimet de Allah'tandır.
Duydunuz mu? Bela da Allah'tandır, nimet de Allah'tandır. Bahsettiğimiz konu bu. Belanın Allah'tan olduğuna iman etmiş, nimetin de Allah'tan olduğunu zaten biliyoruz.
Bu hakikati unutmamak lazım. Allah'ın kazasına ve kaderine boyun eğmek.
Evet arkadaşlar, bir daha dinleyelim, ayetlere geçeceğim.
Ben size daha güzelini söyleyeyim, toptan söyleyeyim.
Bak.
Siz toptan seversiniz. He, perakende
Şimdi Ramazan deyişine lütfen dikkat edin. Nasıl kırıtıyorlar Arap taklitçisi. Bak.
falan seversiniz. Ucuzluk severiz. Nasıl? Her kim Ramazan-ı Şerif
Görüyor musunuz oradaki ayını nasıl çıkartıyor?
girdiğinde bir Nisan akşamında Fetih Suresi okursa diyor, o sene bütün belalardan korunur.
Hı. Bir seneyi kurtaran dua. Ya bu ne ki? Ömrü kurtaran var. seksen yılı kurtaran var.
Sağımız bela, solumuz bela, korona var, yukarıda savaş var, aşağıda savaş var, koronanın varyantları var, ölen ölene, vefat eden edene, ölümler hızlandı, çoğaldı, korunmak istiyoruz. Nasıl?
bir Nisan akşamı Fetih Suresi okuyan bütün belalardan Allah'ın izniyle mahfuz oluyor, korunuyor.
Nisan bir şakası.
Bazı şeyler manevidir. Maddi kafayla çözemeyiz. O yüzden manevi tedbirleri de maddi tedbirlerin yanında almak lazım. Rabbimize sığınmak lazım. Bela da Allah'tandır, nimet de Allah'tandır.
Bela da Allah'tan.
Bu hakikati unutmamak lazım. Allah'ın kazasına ve kaderine boyun eğmek.
Evet arkadaşlar. Şimdi müsaadenizle şuradan bakın şimdi ayetleri sizin için çıkarttım arkadaşlar.
Ben size daha güzelini söyleyeyim.
Şuradan müsaadenizle önce montaj yaptıkları ayeti göstereyim. Arkadaşlar yurdumuzun içinde medreselerde, kurslarda Amentü diye öğretilen duanın içinde şer Allah'tandır diye bir ibare yok. Şimdi e, Cübbesiz Mahmut bu kadar alim, bu kadar yıldır. Bugün bir kardeşimizle konuştum. Bir tezgahtar kardeşimizle İstoç'ta. E, diyor ki bu kadar alim bunca yıldır bilmiyor da sen mi biliyorsun? Arkadaşlar bu benimle ilgili değil. Hakikatle ilgili. Hakikat burada. Hani gözünüz görmüyorsa biraz çenenizi kaldırın, burnunuzun deliği görür. Olur ya. Gözün görmüyorsa şöyle biraz kaldır. Bunu burnunun deliği bile görür ya. Nerede? Şer Allah'tandır. Nerede burada? Sorun, gidin imamınıza. Bak teravih namazından çıktıktan sonra hazırda terlemişsiniz. Terledikten sonra böyle kaslar tam böyle gevşemişken o yorgunluk ile, o hal ile İmam Efendi gayet sakin, sinirlenecek hali de kalmamıştır. Sorun. Kur'an'da şer Allah'tandır nerede yazıyor? Bize Amentü'yü Kur'an'dan gösterir misiniz? Amentü'yü Kur'an'dan göstermek için Bakara yüz yetmiş yediyi açınca burada şer Allah'tandır nerede diye sorar mısınız? Bakın beraber okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yüzlerinizi doğu veya batı yönüne çevirmeniz iyilik değil. İyiler o kimseler ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere inanırlar. Akrabalara, yetimlere, muhtaçlara, yolda kalmışlara, dilencilere ve kölelere özgürlüğü kavuşturmaya seve seve para yardımında bulunurlar. Namazı gözetir, zekatı verir, sözleştikleri vakit sözlerinde dururlar. Zorla, sıkıntıya ve zulme karşı direnirler. İşte doğru olanlar onlardır. Erdemli olanlar da onlardır. Ne kadar güzel bir ayet, görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu gördüğünüz zalimler Bizim hocalarımız, Allah dostları, büyük evliyalarımız bize böyle öğretti diyorlar ve bu ayetin içine şer Allah'tandır diye ilave yapıyorlar. Allah'tan korkmuyorlar. Şimdi diğer ayete geçiyoruz arkadaşlar. Bakın, çok önemli bir ayet. Peki şer kimden? Onu görelim değil mi? Allah şerin kimden olduğunu Nisa suresinin yetmiş dokuzuncu ayetinde veriyor. Bakın ne diyor? Sana gelen her iyilik Allah'tan, sana gelen her kötülük ise kendindendir. Seni insanlara elçi olarak gönderdik. Tanık olarak Allah yeter. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Ne diyor? Sana gelen her iyilik Allah'tan, sana gelen her kötülük ise kendindendir. Oradan nefs kelimesi geçer. Ne olacak şimdi? Bakın burada ayrıntılar için e, ayetin altına notlar açılmış. Oralardan siz durdurur bakarsınız. Ben seksen seksen bir de size göstereyim. Müsaadenizle. Şimdi Nisa suresinin sekseninci ayeti. O cümleyi söyledikten sonra bakın seksen ne diyor? Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirene gelince seni onların başına bekçi göndermedik. Gördünüz mü? Resul ümmetin başında bekçi değil. Kur'an'ı beyan eden, duyuran elçi. O Kur'an'ı bize getiren elçi. Bekçi değil. Siz hadisleri ve sünneti Kur'an'ı koruyan bekçi olarak insanlara anlatırken Allah sizi sizin kelimenizle yakalıyor. Sen onların üzerinde bekçi değilsin diyor. Ama asıl seksen bire dikkat çekiyorum. Bakın dikkat edin. seksen birinci ayette diyor ki baş üstüne derler ama yanından ayrılınca onlardan bir kısmı senin dediğinden başkasını gizlice kurar. Allah da onların gizlice kurduklarını yazar. Sen onlara aldırma ve Allah'a dayan. Sana vekil olarak Allah yeter. Arkadaşlar ehli sünnet bu ayeti niye saklıyor biliyor musunuz? Bu saklanan bir ayettir. Sebebi de çok basit. Resul'e baş üstüne diyen kimler? Lata, Menat'a, Uzza'ya tapanlar değil değil mi? Yanındaki sahabe. Yanındakiler. Resul'ün yanındakiler. Bizim ehli sünnete göre gökteki her bir yıldız bunlar, biliyor musunuz?
Bizim ehli sünnete göre bu baş üstüne diyenler, yanındaki baş üstüne diyenler her biri gökteki bir yıldız. Sahabe, sahabi, tekil, çoğul, nasıl isterseniz öyle söyleyin. Şimdi bakın, bu ayeti niçin anlatmıyorlar? Düşünebiliyor musunuz? Resulün yanında baş üstüne diyen insanlar var. Ama yanlarından ayrılınca hayır, hayır. Başka planlar yapıyorlar. Resulün yanından ayrılınca. Bunun gibi birkaç tane daha ayet var. Ama ısrar ile bunları saklıyorlar ve size gelen o uydurma rivayetleri, hurafeleri bu insanların elinden size geldiğini de kendileri biliyorlar. Kur'an harici, Kur'an'ı yetersiz gören, Kur'an'ı eksik gören, Kur'an'ın hükmünü kaldıran, sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır onlara göre. İşte arkadaşlar ayette o insanların kim olduğu da böylece ortaya çıkmış oluyor. Bakın şu e, şeye de bir kere daha değinelim. Çok değiniyoruz ama olsun, kusuruma bakmayın. Tekrar değinmek istiyorum. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bakın Resul'e itaat ile Allah'a itaat aynı şeydir. Çünkü Resul kendi hevasından konuşmaz. O sadece kendine vahyedilene uyar. O sadece kendisine vahyedilene uyar. Bakın, Nebiye itaat eden Allah'a itaat etmiş demiyor. Resul'e itaat eden diyor. Bu karşınızdaki özellikle bu Hureyre, Buhari, e, Tirmizi aşıkları var ya, onlara soracağınız soru şu. Kur'an-ı Kerim'de neden Resul'e itaat edin yok? Allah'a özür dilerim, çok özür dilerim. Neden Nebi'ye itaat edin yok? Allah'a ve Nebisine itaat edin neden yok? Nebi kendi hevasından konuşmaz, neden yok? Nebiye itaat etmek Allah'a itaat etmektir, neden yok? Eğer siz Nebi Resul farkını anlarsanız o zaman hem Nebiye hem Resul'e peygamber, peygamber, peygamber yazanlar ifşa olurlar. Ortaya çıkarlar. Allah, Resul ve Nebi diyor, iki ayrı kelime. Bizimkiler hepsine peygamber yazıyorlar. Onun için ben Diyanet'ten alıyorum. İşine gelen meali aldı demesinler diye arkadaşlar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzu burada bitireceğiz. Şeyden e, burada özellikle şer'in Allah'tan olmadığını, insanların kendi tercihinden kaynaklandığını, Ve bununla ilgili detaylı bir şekilde Kur'an'a bakarsanız insanın kendi kendine zulmettiğini, insanın kendi kendine kötülük ettiğini ve kendi kararlarıyla bunu aldığını anlarsınız. Tabi oradan şimdi şer, trafik kazasını şer olarak görenlere zaten meseleyi anlatamazsınız. Şimdi siz belediye durağında duruyorsunuz, freni patlamış bir kamyon geliyor sizin üstünüze. Adam bunu şer olarak görüyor. Önce şeri anlaması lazım ki Allah'ın ne demek istediğini anlasın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Ee, sevdiğimiz insanlara tavsiye edelim lütfen. Çünkü sizin iki üç kelimeyle yapacağınız tavsiye bir insanın hayatını ve ahiretini etkileyebilir. Bu çok önemli bir konu. Konu ahiret. Sonsuz bir cennet ya da sonsuz bir cehennem söz konusu. Lütfen hafife almayın. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza, özellikle yeni nesile, Z kuşağı denilen kuşağa bunları anlatın ve duyurun. Z kuşağı zikzak kuşağı olmasın. Şuurlu ve bilinçli bir kuşak olsun inşallah. Selam ve dua ile.